Bu dersimizde takım kütüphanesi yönetimini inceleyeceğiz. Takım kütüphanesine tüm işlemlerimizden ulaşabiliriz. İşlemler sekmesinden çap tornalamayı seçiyorum. Burada isterseniz şablonla takım seçebilirsiniz. Ben seçmeden işlem parametrelerine geçiyorum. Burada takım seçe tıklayıp takım seç yönetim penceresini açıyorum. İşlemleri gösterebilmek için ezcam kurulumuyla standart olarak yüklü gelen kütüphaneyi önceden kaldırdım. Kütüphane yüklemek için Open'a tıklıyorum. Açılan pencerede görülen klasör, ezcam'i kurduğumuz sürücüde yer alan, bende C'de kurulu, ezcam W altındaki ezcam X otuz bir klasörünün içindeki mettool nokta T L S metrik takım kütüphanesi, inchtool nokta T L S inç takım kütüphanesi dosyaları hazır kütüphanelerdir. Metrik olanı açıyorum. Görüldüğü gibi takımlar yüklendi. Tip seçeneği ile işlem özelinde veya tümü ile takımların hepsine ulaşabiliyorum. Kütüphaneyi nasıl düzenleriz inceleyelim. Buradaki takım kütüphanesine tıklıyorum. Açılan pencerede takım listesinde düzenlemek istediğim takımı seçerek değişiklikleri yapabilirim. Takım şablonu oluşturmak ile takım kütüphanesinde takım düzenlemek arasındaki en önemli fark, takım şablonunun malzeme özelinde işlem bilgileri ile birlikte şablon olarak oluşturuyorduk. Takım kütüphanesinde malzemeden bağımsız sadece takım hız bilgilerinde düzenleme yapabiliyoruz. Kısaca takım kütüphanesinde düzenlediğimiz takım tüm malzemeler için geçerli olacaktır. Unutmayalım. Tip olarak tümü deyip tüm listeyi görebiliriz. Veya tipten örneğin dış çapı seçerek listeyi filtreleyebiliriz. Buradan elimizdeki takıma göre değerleri düzenleyip açıklama kısmı da ekleyerek kesim yönünü de kontrol ederek yeni takıma tıklıyoruz. İsim oluşturmamız için açılan pencerede isim girip tamam diyoruz. Aktif operasyon takım bilgisini al seçeneğini ayrıca inceleyeceğiz. Takım kütüphanesi penceresini kapat dediğimizde takım kütüphanesini kaydetmek için onay istiyor. Evet tıklıyorum. Listede yeni takımın eklendiği görülüyor. Seçe tıklıyorum.
İşlem parametreleri penceresine değerlerin geldiği görülüyor. Takım numarasını belirtmeyi unutmuyoruz. Şimdi tekrar çap tornalama işlemine tıklıyorum. Şablon listesini açıyorum. Takım kütüphanesine kaydettiğim takım listede görünmüyor. Çünkü bu liste takım şablonu listesidir. Sadece şablon olarak kaydedilmiş takımlar listelenir. Takım şablonu seçip işlem parametrelerini açıyorum. İşte burada takım seçe tıklayıp takım kütüphanesine kaydettiğim takımı görebiliyorum. Takımı seçtiğimde kaydettiğim tüm bilgilerin geldiği görülüyor. Yeni bir işlem örneğinde şablon listesinden bir takım seçerek işlem parametreleri penceresine geçiyorum. Takım seçe tıklıyorum. Yeni bir takım düzenleyelim. Değiştirmek istediğim takımı seçiyorum. Yeni takıma tıklıyorum. İsim verip aktif operasyon takım bilgisi al seçeneğini bu sefer aktif ediyorum. Görüldüğü gibi az önceki işlemde şablondan seçtiğim takım bilgileri deneme takımı değerlerine geldi. Takım silme işlemi de silmek istediğim takıma tıklayıp takımı sil düğmesine tıklamamla gerçekleşiyor. Böylelikle takım kütüphanesi yönetimini tamamlamış oluyoruz.